<laughs> Evvela eğer Risale-i Nur ile alakalar, Üstadımız'ın hayatı ile alakalar herhangi bir şey varsa biz biraz eski kıdemli olduğumuz için e, 58 ya da 9 senedir bu işin içindeyim, Risale-i Nur'un içindeyim. Onları araştırmak vesaireyle ömrüm geçti. Yoksa ne hep daha çok alimim haşa öyle bir devam yok. böyle ee, bir, de bir sual olursa ona göre bir konuşalım. Sonra şey versin. Üstad Hazretleri'nin iç Üstadımız hani böyle ilk ziyaretinizden. Şimdi siz onları anlatıyorsunuz ya Biz de hayalen beraber sizden gidiyoruz yani. Bu böyle. <laughs> Şimdi ben bir sual sordum ya Badır. Dur. Dur. <laughs> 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 evet, suali olan var mı? Yani sormak istediğim bir şey olan. Abi, yani, Hocam bu abi Abdülaziz Bayındır. Siz cevap vermiştiniz kendisine istesene evet. değil mi hocam? Şimdi galiba yeniden bir şeyler yayınlamış o da. Görebildiniz mi acaba? Kim yayınlamış? Abdülaziz Bayındır. Ha, Abdülaziz Bayındır. Onu görmedim olsa bir kaç gün seyahatteyim. Abdülaziz öteden beri böyle Vahabi meşrettedir bir insandır. Hep böyle Risale'nin aleyhinde, Risale'nin aleyhinde şeyler yapmış. Ben bir arabi kitap yazdım. Evet. Yani bütün esas aklı, ilme çürütüldü onun dedikleri. Ee, genel durmaz. Yani bu son olarak şeyin, üstün, şey, Ahmet Ahmet Gündüz'ün şey ettiği seyitliği hakkındaki meseleye mi dokunuyor? Daha genel. Tamam. Evet. Daha genel yayınlamış evet. şey listesinde. Daha önce cevap vermişsiniz siz. Allah evet. razı olsun. Şimdi bir daha. E ben yine kendisine yazmıştım. Şimdi yine evet. bir çalışmadaymış. Galiba yine yayınlamış. Geçen televizyonda söyledi çünkü. Yayınlar bir ayrılmış şey başta işte boşta yani diyor çünkü hiçbir hakikate, hiçbir gerçeğe dayanan bir şey yok, bir şey yok. Yani onun nazarında hadis diye bir şey yoktur. Ondan sonra dinin ikinci kaynağı olan hadis, onun nazarında hadis yok. Ondan sonra müşehitmiş, şuymuş, buymuş, onların nazarında sıfırdır. Bütün evet. müşehitleri inkar ediyorlar. Evet, e şimdi bu gibi insanlar bunlar bir nevi kısmen dinde ilhara girmişler. Şimdi bizim işimiz yok. Yani 1400-1500 senedir İslam alanında bir Hazreti Peygamberimizden bir asıl sonra <laughs> başlayan müştehitler, büyük evliyalar, ondan sonra yazdıkları doğrudur. Hepsi haktır, hepsi doğrudur. Ve bütün bunlar icma var yani, birleşmeleri var. Ama bu arada öteden beri işte bu Vuhabi fikirde hadisleri inkar eden, hatta eee hadislerin sadece bir ara 16 tane hadis kabul etti. Diğerlerini hiçbirisi şey kabul etmiyor. Bütün ehl-i mezhebinde evliyaların, evliyalar ve tarikatlar <laughs> haktır diyor. Onlar bunu kökten inkar ediyor. Öyle bir şey yoktur diye dinle diyor. Kur'an'da işaret var, hadiste işaret var, çok şey var ama bunlar maalesef <laughs> şöyle bir fitnedir. Milleti <laughs> meşgul ediyor. Şeytanın vazifesini görüyorlar öyle diyor. Yani bir görsem eğer yine bir şeyler varsa cevap yazarım. Ama ilk cevabına ben bir şunu yazdım ne kitabın ismi. Hakikat samasını yine Atatürk şahabiler diye. Bütün yani o iddiaları neyse hepsi çürütülmüştür. Bir de güneş üflemekle sönmez. Bir hasa Abdülaziz Bayındır'a <laughs> Yani onu tanıyanlar biliyor. Yani Servet Arma bizim arkadaşımız, Urfalı profesör. O da diyor yani çok kendisi bile bir sanki arkasında bir kuvvet var yani, bir ifsat kuvveti. Yani durup dururken bunu, bir şeylerle uğraşıyor. Üstadla uğraşıyor, Risale-i Nur'la uğraşıyor. Risale-i Nur'un akidesi onlara göre yanlışmış. Halbuki bütün imani hakikatleri akla, mantıkla, ilmen ispat etmiş bediğim yani onun gibi şimdiye kadar bir alim gelmemiş diyebiliriz. Çünkü bu noktada gelmemiş. Yani ispat ve ikna hususunda yani rivayet gelen, rivayet ve gelen her şey var. Dinimizde mevcuttur. Hadisler, ayetler ama bir de bunların ispatını, iknaını yapmak. O yok. Eski eserlerde bu yok. Bu zamanın icabına göre zaten ıslat diyor İmam-ı Gazali'nin zamanında o asra göre kendisi şey felsefeyi ilzam etmiş. Ondan sonra bitirmiş. Şimdi ise diyor, o zamandaki şöyle bir ise şimdi bin tane şöyle geliyor sağdan soluna. Burası kelam, yani Abdül Ben Aziz Bayındır'ımı şöyle imiş bu ünlüler bizi vız de gelir demiş. Sade-i Nur Aslında onlarla hiç ulaş, lazım, ulaşmamak lazım, ulaşmamak Fakat işte bazı saf kalpler bulanıyor. Bulandırabiliyorlar zaten, saf kalpler. O noktadan yoksa şey diyoruz bazı. Evet bu mesele bu kadar. Buyurun. üstadımızın e, kabrinin belli olmaması, böyle bir yeri belli olmamasının bir hikmeti var mı? Varsa neler Herhalde bir, bir hikmet var ki sağlığında kendisi vasiyet <laughs> <az> nameler yazdı. <laughs> Benim diyor eski zaman gibi kabirlere karşısı yarat mukabili. Şimdi o mevtanın oğlunun dünyadaki iş amaçları göre vesaire ayrıştırma işte, bağlamalarla onu şeyler, on on niyetle gelir o şeyler diyor, ziyaret eder. Kabirlerin ziyareti sünneti i bellidir. Nasıl yapılır? Yani gidip oda kurban kesmek vesaire, ondan sonra fazla aşırı hareket etmek, bazı kimselerin gelip oranın toprağını kazıp götürmek, yani ne yapmak bunlar dinde yoktu dinimizde. Onun için Üstad Hazretleri bu gibi muameleleri istemiyor. Yani etmiş, bir gözüyle de görmüş bazı ziyaretlere karşı. Bilhassa avam halk, Üstad'ın dediği gibi Vahhabi Risalesi'nde, yani böyle gidip bir ziyaret yaratır, Onun menba talat ediyor. Yani yardımı, himmeti o ziyaretin kendisinden istiyor. Halbuki ise o ziyaret Allah'ın dostudur. Onun <laughs> dostluğu hürmetine yarabbi. Bizim bu duamızı kabul et denilebilir. Ama şimdi avam halk bunu yapmıyor. Bu da İslamiyet'e göre çok zararlı bir şeydir. İşte Üstadımız bunu istememiş. Daha hayattayken kendi kabrinin gizli kalmasını istemiş. Herhalde bir müddet daha gizli kalacak. Evet. Evet. Abi bu Risale-i anlaşılmıyor. Risale-i anlaşılmıyor. Anlaşılmadığı için sadeleştirilmesi lazım diye bazı böyle kişiler bunu sadeleştiriyor abi. Bu konu nasıl göreceğiz? Bir de Kastamonu'dan bir Osmanlıca yazıdan şey gösteriyor bana. Bizim gösteriyor. Ona cevap yazdık ya. Yani. Okuduk işte. abi biz de. Yani o kastamadaki mektubu sadece bir kere mahsus. Bu da bir genç için. Yani lisedeki gençler için bir nur girdi diyor, bir lise diyor. Onun hatırı için bazı kelimata Arapya'da tasarruf edildi. Tasarrufu kim yaptı? Kendisi yaptı. Ve o nusta ispatı gidiyor. Ve ona göre ispatadakiler de kısmen ona uyuyorlar. Yok bunun dışında siz herkes kalkın bunu tasarruf yapın, bu kelimeleri değiştirin. Öyle bir şey yok. İkincisi Üstad bu, hatta o bu mektubu daha meşru etmedi. Yeni yazıya çevirirken, latince harfine basılırken o, o mektup girmedi. Çünkü su istemal olur. Ondan sonra hatta yazıyorum. Ahmet Feyzi diyor ki, benim bu Türkçem bir zaman Türkçesine uymuyor. Ama diyor burada da bir hikmet var diyor. Birisi diyor ki bir kelime değiştirir, öbürü o da onu beyanlar başka şekilde değiştirir. Ve bu gittikçe gider. Berbat olur gider. Onun için Risale-i Nur anlaşılmıyor diyenler çok yanlış, çok hata. Çünkü 1926'dan beri Risale'ler yazılmış. Ve bugüne kadar ben öyle Her, En az 30 milyon insan bunu okumuş ve anlamıştır. Bunlar şimdiye kadar kimse anlamadı mı Risale-i Nur'u? Herhalde yanlış olur. Dese ki kimse anlamamış, şimdiye kadar öyle kalmış. Ee, Risale-i Nur anlaşılır bir kitap. Ama din lisanını kullanmış Üstad Hazretleri. Kelam lisanını kullanmış. Mantık lisanını kullanmış. Ondan sonra akide lisanını kullanmış. Onun için bu lisandan başka bu manaları, bu hikmetleri, bu nükteleri e, edecek başka bir kelime, kelime yoktur. Üstadın i̇şte koyduğu kelimelerden başka. Yapanlar oldu. Namunu belki duydunuz. <laughs> 1948-7'de İstanbul'da Şamsedin Yeşil vaiz. O yaptı. Üstad i̇şte bunu görünce hemen talabelerini devreye soktu ve durdurdu. Arkasında 1951'de meşhur Kalemşor Edip Necip Fazıl Kısa Kürek. Bazı risaleleri şey de sadeleştirdi. Büyük ne şey? Üstad Hazretleri yine Zübeyir Ağabey Ceylan Ağabey devreye soktu. Mektuplar yazıldı pek çok. ondan sonra durdurdular. Yani sen bunu yapamazsın dediler. Risale-i Nur ilahi ve ilhami bir eserdir. Seninki beşeri ve akli bir şeydir diye neşrederseniz, aynı neşrederseniz biz senin arkanız, arkasız, Ve yani biz sana yardımcı oluruz dediler. Ondan sonra da durduruldu. Bunlar hep bilindiği, bil, bilinen şeyler. Onun için bence bunu diyenler samimi değillerdir. Sonra bakmasın diye. Evet, bir sözü. Evet. Hazreti Üstadımız Bediüzzaman Sayın Nursi ile ilk tanışmanız ve konuşması nasıl oldu Abdülkadir Abdülhamid? Daha sonra Allah da dur. <laughs> en son. En son, son. hatıralarında. Allah razı olsun. <laughs> Abi e, hayatta özellikle aynı zaman ümmeti olarak hani yaşamış olduğumuz muarızalara karşı Risale-i Nur talebesinin vasıfları neler olmalı? Risale-i Nur talebesi içtima hayatta ne gibi e, e, emsal teşkil edecek davranışlar hal ve hareketler içerisinde olmalı? Bir de abi e, Risale-i Nur'un işfasın, e, işfasında ve tefsirinde yer alan abilerimizdeki görmüş olduğunuz secaat düsturları nelerdir? Şecaat düsturları tabi yani işte mesela Eskişehir hapsında, Afyon hapsinde, Denizli hapsinde ki Hasır Denizli ve Eskişehir hapsında yani idam niyetiyle bunlar toplanmış gibi. Hiç mazhar bir kısım idam diye. Ee, nur talebeleri kendi Risale-i Nur talebeliklerini, kendi onun okuduklarını, ona hizmet, hizmette bulunduklarını inkar etmediler. Bir akiz müdafaa ettiler. Onun için cesaret düsturu bu Yani bir zaman zaten şimdi elhamdülillah o kişiler kalbede yırtıldı, kalktı. Artık öyle bir şey yok ama bununla beraber onlara biz rahmetle, minnetle onlara duacıyız. Ee, tabi cesaret mi? Hoş bir şeydir, çok güzel bir şeydir, bir hastalıktır. Bilhassa imandan gelen bir cesaret olursa daha çok iyidir. Onun için o noktadan e, ama içtimai hayattaki bizim şeylerimiz, vaziyetimiz elbette ki bir Müslümanız, ruh talebesiyiz. Kimseyi aldatmayacağız, kimseye karşı yalan söylemeyeceğiz. Ondan sonra herkese mürüvvet dediği şey de beni okudu. Mürüvvet olur ki mesela sen aranız küsür, aranız boğuldu, aranız birbirinize karşı şey ettiniz, birbirinize kızdınız, darıldınız. Mürüvvet nedir? Ona bir hediye göndersin. Yani birbirinize konuşmadığınız halde bir hediye göndersiniz. bir şey yaparsınız. اِذَا مَرُّ بِاللّٰهِ مَرُّ kirama. Yani o sana kötülük yapsa da sana iyilik yap. Bu gibi şeyler onu sana yaklaştırır diyor. Onu sana şey Sana mesela eder hatta. Yani. E, hayat-ı içtimali bilhassa t -t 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 ticaret ehli ise e, bunu mutlaka çok dürüst olması lazım. Bir öğretmen ise diyelim okulunda, derslerde çok ciddi olacak. takip edemesinler ki bak falan ucu o şey etmiyor, vazifesini yapmıyor demesinler. İçtimai hayatta ise, esnaf ise dediğim gibi mutlaka çok dürüst olması lazım. Kimseyi aldatmamak, kimseye karşı efendim, yalan söylememek, vaadinde bulunmak, bu gibi şeyler çok mühim hastalıklardır. Nur talebelerinin muhafazası bence böyle olur. Kısacası budur yani.